Birlikte maden yapacağız. Sadece elmas bulduğum bölümleri göstereceğim. Bye. Hadi bay bay şimdi. Arkadaşlar elmas buldum. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bir tane daha elmas buldum. Dım dım dım. Dım dım. Dım dım dım. 20 tane oldu. Hadi bay bay. Arkadaşlar.
Abi kaçıncı sayfada kaldık?
Arkadaşlar şunları şey yapayım.
Arkadaşlar bunları yapın.
Arkadaşlar şimdi bunları pişireyim. Gömür bloğuyla. Bunlar pişesiye. Ege sesin kız. Bu kadar yeter. Yeter. Arkadaşlar ne kadar zenginim ya.
Şimdi bu var ya. Ege bu var ya. Elimde kapak var.
Arkadaşlar. Bende nedense bir tane bug oldu. Ben de anlamadım sebebini. Altın blok var. Buraya alıyorum. Gelmiyor. Basıyorum. Buradan gidiyor. Geri gidiyor. Baksanıza. Mesela ben buraya bunu koyuyorum. Bir şey olmuyor. Ben nasıl eşya yapacağım peki? Aa, crafting yapmayı bir deneyeyim. Arkadaşlar ben artık hiçbir şey yapamayacağım. Ne? Ne? Burada yok ama. Sadece direkt oradan girince var. Ya bu ne? Buna basılmıyordu. Buna da basılmıyor. Ya bu nasıl iş? Çubuk alabileceğim ki? Olmuyor. Crafting de oluyor sadece. Bir tane deneyeyim. Tam oluyor. Bu ne? Ya arkadaşlar o bak çok kötü oldu ya. O ne? Nasıl geldi bilmiyorum. Ya altın blok var.
Oy!
Bu ne ya? Arkadaşlar şu iki şeyi hile aldınız diyeceksiniz. Ben onları önceden şalterımda varmış. Buldum. Bir tane şalkırımda varmış. Oradan aldım.
Artık Doğukan çalamayacak çünkü ev sandığımda.
Söyleyeceğim bir şey mi var?
He, orası kesilmişti, siz onu bilmiyorsunuz. Yukarı katı Doğukan'a sattım. O bir tek bir de 46 tane altın bloğu var ya onlara. Ben 46 diyorum bir siteye.
Şarkı söylemeyi sevmem değil. Seviyorum.
O da burada yaşayacak. <laughs> Bunlar benim. Ama bunlar Doğukan'ın, çalmak istesem çalarım yani.
Söylüyorsa ceketini giy. Keşke dondurmaya dönmeden önce öğrenseydim bunu.
Çalarım. Şunu aldım, hadi hadi.
Bir şans daha vermiş gibi.
Hadi. Bakın hepsi kaç. Hadi bırak. Şu ikiyi alayım mı lan? 33 oldu artık. Hadi bay bay. Şunun kapısında bir sıkıntı var.
Teşekkür ederim. Orman çocuğunu feda etmen gerekti.
Oldu.
Operasyon mu?
Ne? Aha. Giyip bir daha çıkayım, videoyu bitireceğim.
Tamam. Anne özür dilerim.
Arkadaşlar ses geliyordur. Televizyon açık çünkü.
Üzerinde buradan çıkarsak
Çizgi film izliyor. Hadi şimdi uçacağız. Hazır olun. Ne? Oh. Uçtu. Arkadaşlar siz şuradaki köyü biliyor musunuz? Bu köyü.
Kapıyı kapanır mısın? Nasıl kapanmıyor lan? Kapanmıyor yani.
Bir tane daha köy biliyordum da.
Açık gözüküyor.
O nerede, onun yerini bilmiyorum. O da buraya bir yere yakın ama nerede olduğunu bilmiyorum işte. Bir de şuraya gideyim. Burada çok kocaman şato gibi bir şey vardı da.
Gerekenlerin kuralını dağıtıldı.
Bu köy.
Bayan Eliza ormandaki her davet etti.
Bu. Bu.
Şimdi dans yaptınız.
Bu.
Biliyor musunuz peki?
Şu ev. Hayvan gibi büyük.
Affedersiniz çocuklar.
Hadi hırsızlık yapalım.
Sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Buraya girmiştim ama bunları almamıştım. Ben bir sesle konuşamadığı için böyle geliyor.
Olamaz. Senin
Önemli değil.
Particileri neden ormanda o kadar hızlı dansa davet etti ki? Hepsi müzik peşindeler. Bilmem, belki davet ettikleri için.
Üst katta ne var?
Hayır, onları tanıyorum. Son davet edildiğimizde bir dilim pasta için bir çocuğa zarar vermemi istemişti. Sadece bir dilim pasta için. Bu balo sadece benden intikam almak için. Bundan eminim. Her durumda gitmek istemiyorum. Çiftlik bana göre değil. Ben mücadele ve aksiyon tarzı bir kızım. Merhaba. Ben... Neden benimle konuşuyorsun?
Başka var mı? Topraklarını toplayayım.
Bir süredir sana uzaktan bakıyordum. Ve sonra kuşunu olmasını, yağmur olmasa bile yağmur çizmeleri giyişini ve bir şey sormak istiyordum. Kim olacağımı sürede aldım, bu doğru. Ay dur. Benimle çay particilerin balosuna gelmek ister misin?
Olur.
İnanmıyorum, cidden mi? Bu gerçekten muhteşem bir akşamüstü olacak. Evet dedi. Evet dedi.
Sabırsızlanıyorum.
Ve bir, iki ve bir, iki ve şıkır yaprakları.
Vay canına Chelsea, ne kadar iyi dans ediyorsun.
Bu bir şey değil. Aynı anda ellerimle ayaklarımı havaya kaldırdığım bir hareketim de var benim. Ve dört dörtlük. Tamam, gidiyorum.
Pekala, evet. Bu çay particilerinin balosunun aslında Eliza'nın benden intikam alma numarası olduğuna dair birkaç teorim var çocuklar.
Burada demirci mi var? Aa, ilk defa görüyorum herhalde.
Ve ilklerimizden başlayalım. Kitap Eliza'nın gizli bir çikolata siparişi verdiğine dair bilgi aldım.
Ya da girdim mi? Girmişim herhalde, kapı açık.
Bildiğiniz gibi Crazy çikolataya bayılır.
Girmişim.
Yani kesin bir tane yiyeceğim. Ve yediğimde bam! Diş macunu dolu olacak.
Biraz daha hırsızlık.
Ama ben bunu eledim. Neden hedeflerse her şeyi sevdiğini ki?
Her şeyi çalalım.
Saçma olur. Sonra düşündüm ki belki de Eliza'nın davet edeceğim.
Her şeyi çaldığımız için bunu da çalalım.
Evet, çikolata olduğu bir sandalyeye oturacağım ve bam! Üstüm kirlenecek. Ama tabii ki hiçbiri Eliza için yeterince asil değil.
Şu kapını bir kapatalım.
Sonra düşündüm ve yeterince asil kuralını anladım. Evet. Hayrolar, yapacağım.
Burası çok büyük.
Yorgun olduğunda vardı. Ayrıca tartışmayı getirmeliyim.
Ne kadar uzun süre havada kaldı. Sağ ol. İstersen sana da öğretebilirim. Hey Gel, katılmak ister misin? Peki.
Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Her şey Ben peki çalıştığını görsene.
Hadi bay bay.